Baba dur, rahat durun gene. Instagram'a post atacağım. Yazdım ben. Sen yeter ki baban seni tekrar getirir ya. Hadi bizi bir çek. Bir sus. Anne fare girdi gözüme ya. Sen
Değil ki bu 2-3 tane bu anahtar.
Tane ya.
Ha?
Karşı seni şey oldu.
Sen üşüyormuş olabilirsin evet.
Kapatma. Opel açık mı? Bak bakalım.
Nerenin
Keramali abi.
İlçemizin yüksek kesimlerine kar düşmeye başladı. Güzdek mahallemiz Aktepe Kızak merkezindeyiz. Hemen hemen 20 santime kar ulaşmış durumda. İlçemize bereket yağıyor. Dört mevsim güzel Akyazı beyaz örtüsüne bürünmüş oldu. Geleneksel hale getirdiğimiz bu yıl üçüncüsünü inşallah yapacak olduğumuz Akyazı Belediyesi Kızak Şenliği alanındayız. Tabii böyle devam ederse kar yağışı normalde Şubat tatiline falan denk geliyordu. Diğer yıllarda öyle olmuştu. Ama böyle devam ederse inşallah öne de alabiliriz. Çocuklara da buradan müjdeyi vermiş olalım.